Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Kimsin amcam, bu çiçekleri, ağaçları getirmişsin buraya?
Abi ben Raif Şimşit, Ordular Mahallesi'ndeyim. Ben bu fidanı yetiştiriyorum. Halka edindiriyorum. Halka yetişsin.
Ne fidanı deniliyor buna?
Abi bu minisa denilen bir çiçek yani çok değerli bir çiçektir. Allah'ın izniyle bunu alacağım, bahçeye dikeceksin. Bir kök diktin mi 500 kökü de dibinde sökersin.
Ne yapıyor mesela? Bunun özelliği ne?
Abi bunun özelliği bayramlarda, şubatlarda, sevgililer günlerinde çiçekler verirsin. Fidanlar dikersin, millete yetiştirirsin kardeşim. İhracat yapıyorum ben, ihracat.
Bunlar aşılı mı?
Aşılı aşılı abi bunlar çok değerli bir ağaç. İnternetten bak. Tüplü 300 milyon bunun fidesi ama ben 100 liradan millete ihracat yapıyorum.
Hangi günleri geliyorsun buraya amca?
Abi hafta günleri geliyorum. Pazartesi, salı, cuma bazı geliyorum.
Kaç yaşındasın sen?
Yaş 12.
Ne demek yani?
82.
Kaç doğumlusun yani?
43. 1900.
43 doğumlusun. Allah sana hayırlı ömürler nasip eylesin.
Sağ ol abi, Allah'tan biz ömür istiyoruz. Bir hele de çek beni bir. Bak aslan beni çek, kamerayı da salla. Başka yolları taşlı geliyor sarı saçlı. Başka yolları taşlı geliyor sarı saçlı. Ne oldu yavrum sana böyle gözlerin yaşlı. Ula ula Niyazi yiyeceğim misin beni? Adam adamı yese iri baban neneni. Hoppa aslanım. Yeter bu kadar kardeşlik.